Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Şöyle ipimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 404 numara ipimizin renk numarası hanımlar. 3 numara tığ kullanıyorum. 1.70 milim hanımlar. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Zincir çektim. Zincirlerimizin üzerine trabzanlarımızı ördük. Şöyle bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şöyle ilk trabzanın tepesine batıyorum, sık iğne. Hemen yandakine battım, sık iğne. Şöyle tek tek trabzanlarımızın tepesine batıp bir sıra sık iğne gideceğim hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne ile gidiyorum. Şöyle sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramızı tamamladık. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum, dönüyorum, ipimi doluyorum. 1, 2, 3. sık iğneme batıyorum. Şöyle 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2, aynı yere. 1, 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanıma batıyorum. Şöyle 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2, aynı yere battım. 3, 3 tane trabzan aynı yere yaptık. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. sık iğneme batıyorum. 1, 2, aynı yere battım. 3 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle sık iğneme batıyorum. 1, aynı yere batıyorum. 2, 1, 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle süt taşı yapıyorum hanımlar. Ara model olarak.
1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6. sık iğneme batıyorum. 1, aynı yere tekrar battım. 2, aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4. sık iğneme battım. 1, aynı yere tekrar battım. 2, aynı yere batıyorum. 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5 6. sık iğneme batıyorum. Şöyle ara modelimi yapıyorum hanımlar. 1 2 2 zincir, aynı yere battım. 1 2 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. 1 2 3 3 trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4.ye batıyorum. Şöyle 1, aynı yere tekrar battım. 2, aynı yere battım. 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5 6. sık iğneme batıyorum. 1 2 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle 1 2 tane trabzan, ipimi doluyorum. 3'tekine batıyorum. Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Bakın şu süt taşımın içine giriyorum. 1 2 tane trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 tane trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. 1, aynı yere tekrar battım. 2, bir sonraki trabzana batıyorum.
3, sonuncu trabzana battım. 4, aynı yere tekrar batıyorum. 5 tane trabzan yaptık hanımlar. 1 2 zincir ipimi doladım. Burada 1 2 3 tane zincirimiz vardı arada hanımlar. Ortadaki ikinci zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle 1, aynı yere tekrar battım. 2, bir sonrakine battım. 3, sonuncuya batıyorum. 4, aynı yere tekrar battım. 5 tane trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Şöyle ara su taşımı yapıyorum hanımlar. 1 2 trabzan. 1 2 zincir aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 zincir ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. 1 aynı yere tekrar battım. 2 bir sonraki trabzana batıyorum. 3 bir sonrakine battım. 4 aynı yere tekrar battım. 5 1 2 zincir ipimi doladım. Buradaki birinci zincir değil ikinci zincirin tepesine batıyorum. Şöyle bir tane trabzan, 1 2 zincir ipimi doladım. İlk trabzanın tepesine battım. 1 aynı yere tekrar batıyorum. 2 bir sonrakine battım. 3 sonuncuya batıyorum. 4 aynı yere tekrar battım. 5 1 2 zincir ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Diğer modelimizi yapıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. İpimi doladım. Şöyle zincirime batıyorum. Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 zincir ve dönüyorum. Şöyle kenar modelimizi yapıyoruz. 1 2 trabzan, 1 2 zincir aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 zincir ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle bir çektim, kapatmıyorum. İpimi doladım, yandakine battım. 2 Şöyle beraber kapatıyorum. İpimi doladım. Şöyle yandaki trabzanı tek ördüm. İpimi doluyorum. Bir sonraki trabzana battım, çektim, örmüyorum. Bir sonuncuya battım, çektim. Hepsini bir ördüm. 1 2 2 zincir çektim. Şu aradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir aynı yere batıyorum. 2 aynı yere battım. 3 tane trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine battım. 1 kapatmıyorum. Hemen yandakine battım. 2 hepsini bir kapattım. İpimi doladım. Bir sonraki trabzanı şöyle tek örüyorum. İpimi doladım. Bir sonraki trabzana battım. 1 kapatmıyorum. 2 hepsini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum ve ara modelimi yapıyorum. Gerçekten çok güzel bir model. Tam çeyizlik bir model. Bu şöyle yeleklerde kullanabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Etol şallarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. 2 zincir çektim. İlk trabzan tepesine battım. Çektim, örmüyorum. Bir sonrakine battım. Çektim. Beraber ördüm. Bir sonrakini tek örüyorum. İpimi doladım. Bir sonrakine battım. Bir kapatmıyorum. İkinciye battım. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. 1 aynı yere tekrar battım. 2 aynı yere battım. 3 tane trabzan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Trabzanımın tepesine battım. 1 kapatmadım. İpimi doluyorum. Bir sonrakine battım. 2 beraber kapattım. Buradakini tek örüyorum. 1 2 hepsini bir ördüm. 1 2 zincir ve ara modelimi yapıyorum. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim. Kenar modelimi yaptım, döndüm. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. 1 kapatmıyorum. Bir sonrakine battım. 2 kapatmıyorum. Bir sonrakine battım. 3 şöyle kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum.
İlk trabzanın tepesine battım. Şöyle bir tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Sonuncu trabzana batıyorum. Şöyle trabzan. Da şuraya 2 zincir hanımlar. 1 2 1 2 2 zincir çektim. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir kapatmıyorum. İkinciye batıyorum. 2 sonuncuya battım. 3 şöyle kapattım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum ve ara modelimi yapıyorum hanımlar. 1 2 zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 1 2 zincir, ipimi doladım. İlk trabzan tepesine batıyorum. 1 kapatmıyorum. 2 3 şöyle kapattım. Yaprağımı oluşturdum. 1 2 zincir, 3 zincir, ipimi doladım. Buradaki trabzan tepesine battım. 1 trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bir sonraki trabzana battım. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine battım. 1 kapatmıyorum. 2 3 şöyle kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Döndüm, kenar modelimi yaptım. Burada 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Şuraya atlıyorum. Buradaki tekli trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle tekli trabzanın tepesine batıyorum. 1 aynı yere tekrar battım. 2 aynı yere battım. Şöyle 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Hemen diğer trabzana batıyorum. 1 2 3. Şimdi birinci modelimizi bitirmiş olduk. İkinci modellerimizin altını kuruyoruz. Şu sıradayız hanımlar. 1 2 bakın 1 2. Modelin içinden model çıkıyor hanımlar. 1 2 3 zincir. Şöyle ara modelimi yapıyorum. 1 2 trabzan, 1 2 zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın tekli trabzanın tepesine. Şuraya değil, şuradaki tekli trabzanın tepesine batıyorum ve modelimi kuruyorum. İkinci modelimizin altını kuruyoruz. 2 3 1 2 3 zincir, hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 1 2 3 zincir ve ara modelimizi örüyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Döndüm. Kenar modelimi yaptım. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Şu sıradayız. 3, sonuncu trabzana battım. 4, aynı yere tekrar batıyorum. 5 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Şuradaki zincirin içine batıyorum. 3 tane zincirimiz var. Hemen ikinciye batıyoruz. Bir tane trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine. 1, aynı yere tekrar battım. 2, bir sonrakine battım. 3, sonuncuya battım. 4, aynı yere tekrar battım. 5 1 2 zincir ve ara modelimizi yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Yaptığımız işlemin aynısını zaten burada uyguladık. Şöyle bir modelde göstermem yeterli olacak sizin için. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Sıramı tamamladım. Kenar modelimi yaptım. Döndüm. 1 2 zincir, ipimi doladım. İlk trabzan tepesine batıyorum. 1, ikinciye battım. 2, beraber kapattım. İpimi doladım. Şöyle ortadakini tek örüyorum. Sonrakini 1 kapatmıyorum. 2, ikisini bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Tekli trabzanın tepesine batıyorum. 1 2 3 1 2 zincir, ipimi doladım. 1 kapatmıyorum. 2 beraber kapattım. Ortadaki trabzanı şöyle tek örüyorum. İpimi doladım. 1 kapatmıyorum.
2 beraber kapattım. 1 2 zincir ve ara modelimi yapıyorum hanımlar. Bu sıramızı da bu şekilde şu sıradayız. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamlayıp döndüm. 1 2 zincir ipimi doluyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. 1 kapatmıyorum. İkinciye battım. Kapatmadım. Üçüncüye batıyorum. Şöyle kapattım. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Ortadaki 3 tane trabzanımız var. İlk trabzanın tepesine battım. Bir trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. Sonuncu trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. Bakın şu yaprağımızın trabzanına 1 2 3. İkinci modelimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. 1 2 zincir. Şöyle ara modelimizi yapıyoruz hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi şu sonuncu sıradayız. Bundan sonra yine şuraya şu trabzanların tepesine üçlü trabzanlar ve bu şekilde ilerleyecek. Ben bir model daha yapayım. Modelim tam kendini göstersin, ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi şahane bir model. Gerçekten çok güzel bir model. Çok da çabuk ilerleyebilen bir model hanımlar. Dediğim gibi tam çeyizlik bir model. Evet hanımlar, modelimizin ön yüzü, arka yüzü pek yok. Her iki tarafını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla hoşça kalın.